Ahmet Kekeç, Star. Gül ve Davutoğlu birbirlerinden nefret ederler. Dünkü yazımda Ahmet Davutoğlu'nun zehir zembelek çıkışının hedefinde sadece AK Parti olmadığını dilim döndüğünce anlatmaya çalışmıştım. Birilerine, birden fazla kişiye ve kuruma kızıyor Davutoğlu ve tehdit diliyle eski defterleri açmaktan söz ediyordu. Kimdi o birileri? Kendi partisi mi? Çünkü Ahmet Bey partimiz demeyi çok seviyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan mı? HDP mi? HDP içindeki bir grup mu? Şunu da söylüyordu Sayın Davutoğlu. Türkiye Cumhuriyeti tarihi yazıldığı zaman en kritik dönemlerden biri 7 Haziran ile 1 Kasım arasındaki dönem olarak yazılacaktır. Ne demek istiyordu bu riskli cümleyle? Riskli, evet. Çünkü 7 Haziran ile 1 Kasım arasındaki dönem kurcalandığında istikşafi görüşme yapan genel başkanlardan birinin kendisini bir an önce koalisyon hükümetine atmak istediği ve koalisyon için başbakanlıktan bile vazgeçebileceğini söylediği ortaya çıkacaktır ki o dönemin kurcalanmasını Sayın Davutoğlu adına hiç tavsiye etmem. Biz burada Sayın Ahmet Davutoğlu kimi ve hangi kurumları tehdit ediyor diye tahmin yürüte duralım. Dün Fehmi Koru ağabeyimiz ilginç bir yazıyla çıka geldi. Öyle böyle değil, bayağı ilginç bir yazı. Demek ki Davutoğlu'nun incittikleri, tehdit ettikleri arasında Fehmi Koru abimizin bazı arkadaşları ve dostları da bulunuyormuş. O yazıdan ilgili bölümü biraz uzun bir alıntı olacak ama idare ediverin artık. Yorumsuz olarak aktarıyorum. Davutoğlu ne amaçlamış olabilir öyle bir çıkış yapmakla? İlk çıkışı olan 15 sayfalık manifesto ile neyi amaçladığı belliydi eski başbakanın. Halen üyesi olduğu AK Parti ile arasında meydana gelmiş farklılaşmayı duyurmak ve yoksa parti mi kuracak merakında olanlara hiç değilse galiba dedirtmek. Anlaşılabilen hedefler bunlar. Özellikle yeni bir parti oluşturma amacıyla kolları sıvayan bir kişi için. Benzer bir farklılaşma üzerine kurucusu olduğu partisinden istifa eden Ali Babacan da onunki kadar uzun olmasa da kamuoyuna ben varım sonucu çıkartabilen mesajlar veriyor. Her ikisinin geçmiş parti bağları ve aynı hükümetler içerisinde sorumluluk taşımaları sebebiyle bir araya gelmeliler düşüncesinde olanların varlığı biliniyor. Tek bir partide buluşulsun isteyenler arasında Davutoğlu'nun kendisi de var. Babacan ve kendisiyle birlikte hareket edenler ise ondan uzak durmayı yeğliyor. Herhalde Ali Babacan'ın neden öyle davrandığı Ahmet Davutoğlu'nun sorunlu son çıkışından sonra daha iyi anlaşılmıştır. Davutoğlu'nun derdinin kişisel bir hesaplaşma olduğu belli.
Kendisinin göreve getirilmesini, partinin genel başkanlığı ile başbakanlığın önüne sunulmasını hakkı olarak görüyor ve bir süre sonra aniden genel başkanlıkla birlikte başbakanlığın da elinden alınmasını içine sindiremiyor. İçeriği bir tarafa, son çıkışının üslubu tam da bunu dışa vuruyor. Oysa Babacan ve kendisiyle birlikte hareket edenler, ülkenin karşı karşıya kaldığı sorunlara çözümler üretebilmek, daha iyi ve daha çağdaş bir yönetişim anlayışını siyaset alanına taşımak ve ülke yönetimine talip olmak amacındalar ve baştan itibaren bunu vurguluyorlar. Fehmi Koru'nun sözleri bunlar. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kamuoyunun birlikte hareket ediyorlar dediği Gül ve Davutoğlu aslında birbirlerinden nefret ediyorlar. Bu bilgiyi test etmek isteyenler bir dönem Abdullah Gül'ün danışmanlığını yapmış bulunan terbiye özürlü Ahmet Sever'in iki kitabına bakabilirler. Gülcüler Davutoğlu'na yetersiz ve fırsatçı diyor. Davutoğlucular Gülcüler için ne diyor? Fehmi Koru ne diyorsa tersine herhalde.